Sanırsam Rana geldi. Motorun sesi geldi kulağıma. Aç kapıyı aç. Aç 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 aç. Aç aç. Merhaba Rana.
Merhaba. Andar jana. Ya ne yapıyorsun?
Dışarısı soğuk mu?
Soğuk değil. Sıcak, çok sıcak ya. Ne diyeyim? Ya sen, sen böyle welcome yaptın bana.
Ranacığım neler aldın?
Hoş geldiniz böyle oluyorum.
Bakar mısın, çocuklar diyor ki pizza mı aldın?
Ya böyle yapıyorum, bana söylemiyorum. Böyle.
Evet, şu anda sağımı biraz göstereyim size. Şöyle pişiyor. Ee, onun dışında bugün annemle konuştum. Kendisi iyi aslında. Ama e, biliyorsunuz benim annemin bel fıtığı var. Bunu canlı yayınlarda da birkaç kere söylemiştim. Siz de biliyorsunuz. O yüzden annemin ay ayağında çok fazla ağrı var. Yani sadece iğne yaptırdığında rahatlıyor, ağrısı diniyor. Ama onun haricinde ağrıları hep devam ediyor. İğneler de e, bayağı bir pahalı yani maalesef. Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Herkese merhabalar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. E, şu anda biz kahvaltımızı falan yaptık. Toplamda iki üç saat oldu. Onun dışında çocukların ellerini yüzlerini yıkadım. Çocuklar oynuyor dışarıda. Bugün de hava bayağı bir soğuk biliyor musunuz? Böyle sanki bir havada sis var, böyle akşam gibi.
Khana nahi.
Rana şimdi biraz size gösterir burasını, e, dışarısını. Onun dışında ben e, akşam yapacağım, yani e, yemek olarak yiyeceğimiz sağı, hani ben size söylemiştim ya yenge verdi diye. Bunu dövüyorum. Bu biraz böyle kalın oluyor. Bunu dövünce böyle incecik oluyor. Ekmeğin üstüne böyle e, sürüp yiyebiliyorsun. Onun dışında ben de bunu hazırlıyorum.
Böyle hazırlıyorum ya sen.
Bugün aslında biz pazara gidecektik. Burada pazar, pazartesi pazarı kuruluyor bizim sitede.
Zaten siz biliyorsunuz.
Gidecektik, perde bakacaktık ama biraz saat geç oldu. Ben de istemedim. Dışarısı bayağı bir soğuk bu arada. Güneş falan yok bugün. Normalde her sabah güneş oluyor ama bugün yok. Kısmetimize mi diyeyim yani, ne diyeyim.
Yok yok, böyle bir şey olacak. Yani artık soğuk çok olacak. O yüzden de güneş kapanacak.
Bu zaten bir iki ay soğuk, yani kışının sonuncu ayları.
Hmm. Hmm, yok.
Bir iki ay daha kış, kış var. Ondan sonra yavaş yavaş ilkbahar gelecek.
Evet.
Ondan sonra yaz gelecek.
Ha, ondan sonra böyle ilkbaharda o böyle bir şarkı oluyor mu?
Evet. Bunu zaten ben dövdüm.
Hmm.
Şimdi biraz daha döveceğim. Hepsini diyorum ki bir an e, sosunu yapıp hepsini yapayım da istediğimiz zaman yeriz.
Bundan sonra bunu o yapacak. Ne yapacak sen? Gavlu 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 gavlu.
Sarımsak sosuyla beraber bunu tatlandıracağız.
Chalo, remote do.
Sarımsak, hani ben her zaman mercimek yemeğin içine atıyorum ya, yağın içinde sarımsağı biraz böyle kahverengileştiriyorum. Bunun içine de o şekilde sos atıyorlar.
Göstereceğim mi?
Göstereceğim tabii ki de.
Tamam. Bu kadar da var.
Rana sen bir dışarısını göster.
Evet. Dur o zaman ben bunu ilk önce televizyon açacağım.
Havayı gösterdim.
Diyorum o açacağım. Roma and Diana. Nerede? Bu? Bunu bakın. Bu izleyecek şimdi. Roma and Diana. Bu çocuklar bir burada oynuyorum, ondan sonra dışarıda. Evet, ben şimdi sizin dışarıda göstereceğim.
Rana bir burasını göstersene.
Nerede?
Bir burasını göster.
Al.
Bakın bunu dövmeden önce bir böyle oluyor bakın. Şöyle kalın oluyor, görüyorsunuz zaten. Bir de buna bakın. Bunu dövdüm şu an. Bu ıspanağa benziyor bizim yemeğimiz.
Hmm.
Ispanağa çok benziyor. Ve çok da lezzetli oluyor. Tamam, sen şimdi dışarısını gösterebilirsin.
Hmm. Tamam. O zaman ben dışarıda göstereceğim. Orada Firoze şimdi dışarıdalar bu bak burada. Merhaba.
Merhaba.
Sen ne yapıyorsun burada?
वो मेरी बच्चा बाइक ले, वो ये साइकिल लेके मेरी बच्चा साइकिल वो अपने घर।
Kidirle gel. Bak çocuklar ağlıyorum. Gidiyorum. <laughs> Bilmiyorum nereye gidiyorum ya. An- annesi de yanımda.
Benim cycle veriyorum बच्चा।
Diyorum benim bisiklet bir kız aldım. Orada getirdim. De yani aldım yani.
Evet.
Böyle diyorum. Bu burada hazır oluyorum her zaman. Ayakkabılar giyiyorum. Yani öyle gibi de dışarı geliyorum. O bu e, böyle bir şey yapmıyorum o zaman dışarıda da çıkmıyorum. Diyorum bizim yüzümü yıka. Böyle şeyler yap. Ha. Diş fırça yap, böyle yap, böyle yap. Ondan sonra ben gideceğim. Evet o zaman biraz yani sonra e, havada ben zaten göstereceğim sizin. Yani saat üç oldu. üç. üç. üç ya dört oldu. Hava böyle. Zaten akşam da size gösterdim. Hava akşam da biraz öyle bir şey oldu. Tamam o zaman biliyorum biliyorum.
Biliyorum.
Tamam.
Ben de cycle veriyorum.
Evet.
Evet, şu anda e, sağ yemeğime sosunu yapacağım. Burada, burada zaten. Biraz poşetin içine koyup onu buzluğa attım. Başka bir zaman yeniden onu da yaparım. Burada böyle dört tane diş sarımsak aldım. Onları böyle küçük küçük kestim, doğradım. Rana da dışarıya gitti. Dışarıdan alınacaklar vardı. Onları alıp gelecek. Böyle sıvı yağımı atıyorum içine. Bu kadar yeter. Bu biraz fazla yağ yiyor, biliyor musunuz? Şöyle. Bu arada sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Türkiye'de havalar nasıl diyeceğim. Ki zaten Türkiye'de havalar çok soğuk bildiğim kadarıyla. Orası donuyor. Yine de bizde burada Pakistan'da çok fazla soğuk olmuyor, biliyor musunuz? Biz yine rahatız yani. Allah'a şükürler olsun. Ama buraya yazın e, mesela burada yaşamak çok zor oluyor. Özellikle de benim için ve çocuklar için. Çünkü ben o kadar e, sıcağa alışık değilim. Burada aşırı fazla bir sıcak oluyor. Şu kadar e, şey atacağım içine. Kırmızı biber. Bu kadar yeterli. Biraz tuz atıyorum içine. Şöyle. Ondan sonra böyle biraz gezdiriyorum. Ondan sonracığıma tabağımdaki sağı bunun içine koyuyorum. Bakın şimdi nasıl bir ses çıkacak. Elimden geldiğince sizlere gösteriyorum. Ben bunu biraz karıştırayım. Ondan sonra size göstereyim. Evet, şu anda sağımı biraz göstereyim size. Şöyle pişiyor. Ee, onun dışında bugün annemle konuştum. Kendisi iyi aslında.
Ama e, biliyorsunuz benim annemin bel fıtığı var. Bunu canlı yayınlarda da birkaç kere söylemiştim, siz de biliyorsunuz. O yüzden annemin ay ayağında çok fazla ağrı var. Yani sadece iğne yaptırdığında rahatlıyor, ağrısı diniyor. Ama onun haricinde ağrıları hep devam ediyor. İğneler de e, bayağı bir pahalı yani maalesef. Rabbim herkesin yardımcısı olsun. O yüzden e, doktor anneme ameliyat demişti ya, hani ameliyat ol diye. Ama e, bunun da riski varmış, yani güvenilir bir e, ameliyat olmayacakmış. Hem riskli hem de riskli değil gibi bir şey. Yani Allah'tan ne olursa olacakmış. Ameliyattan sonra yürüyebilir de yürümeyebilir de. O yüzden annem bayağı bir korkuyor ama diyor ki e, artık ben diyor ameliyat olmak istiyorum. Çünkü çok fazla ilerledi. Ki zaten benim dayımda da böyle bir e, bel fıtığı vardı. Onun da ayaklarına e, ağrı vuruyordu. O ameliyat oldu e, ve gayet de şu anda iyi. Annem biraz da ona bakarak e, şey dedi, hani ben de olurum inşallah iyileşirim falan. İnşallah da öyle olur. Lütfen sizler de dualarınızı eksik etmeyin. Yani sizin dualarınız bizim için çok çok önemli. İnşallah da iyileşir annem, yani ben bunu istiyorum. Bugün annemle konuştum. Firoze ile falan konuştu. Ee, ondan sonracığıma İlaha'yı gördük, küçük bebeğimizi. Orası da bayağı bir soğuk. <laughs> Annem uyuyordu. Bakın size bir şey anlatacağım. Annem uyuyordu, tamam mı? Ee, ben de dedim ki Rafet bir annemi göstersene falan dedim. Gösterdi bana, uyuyor kadıncağız. Ben de dedim ki telefonu annemin bir kulağına götür dedim. Ondan sonra götürdü, ben de dedim ki anneciğim, bebeğim, aşkım, uyan ben geldim falan dedim. Kadın bir kalktı, kıyamam ona ya. Rabbim inşallah bizleri de kavuşturur. Yani böyle küçük bir anı oldu. Aslında zannetti ki Neslihan mı geldi falan dedi. <laughs> Ama öyle bir şey yok. Bir şaka yapayım dedim ona. Öyle. İnşallah bir gün bizler de kavuşuruz. Evet, şu anda ben ekmek yapacağım. Rana da geliyor. Sağgım oldu zaten. Onun dışında ekmek yaptıktan sonra mutfağın duvarlarını falan sileceğim. Bakın sos yaptığım için oraya yağ oldu. Biraz bulaşığım var orada, çok az. Buralarını falan temizlerim. İlk önce ekmeğimizi yapalım. Ne yapıyorsun Firoza?
ये मैं शूज नहीं पहन रहा।
Bakın bakın Firoza diyor ki gel sana ben diyor e, şey giydireyim, ayakkabılarını giydireyim. Fatma'ya benim e, kıyafetimle aynı olan kıyafeti giydirdim bugün.
भाई इधर आ, इधर आ, इधर आ, बेबी भी लेंगे तेरे उससे Baby भी आएगी।
Fatma aşkım. Hadi Fatma apne kapre dikhao. Kari hoke. Ne? Kari hoke kapre dikhao.
İdhar आओ, मैं दिखाता हूँ. ऐसे नहीं करते. पीछे Muhammed Emre. Bakın.
Anne bak. Anne.
Efendim canım.
Bak.
Hmm, mont mu getirdin?
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Bu var ya bu, bu büyüyünce var ya çok tatlı olacak. Çok güzel olacak bu. Ah! <laughs> Ay ay. <laughs> Ay Fatma bu beni delirtti. <laughs> Deli Fatma. Deli. Muhammed Emre de uyuyordu. Şu anda kalktı bakın. Gel aşkım. Aa sen çoraplarını çıkarmışsın. Gel giydireyim sana çorapları. Sanırsam Rana geldi. Motorun sesi geldi kulağıma. Aç kapıyı aç. Aç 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 aç. Aç aç. Merhaba Rana.
Merhaba. Ya ne yapıyorsun?
Dışarısı soğuk mu?
Yok. Soğuk değil. Sıcak, çok sıcak ya. Ne diyeyim? Ya sen sen böyle welcome yaptın bana.
Ranacığım neler aldın?
Hoş geldin böyle mi ya?
Bakar mısın çocuklar diyor ki pizza mı aldın? <laughs>
Ya böyle yapıyorum, bana söylemiyorum. Böyle açıyorum kamera böyle.
Ne var canım Allah Allah. Tamam hadi içeri gel. Muhammed Emre. Muhammed Emre.
Double roti hai.
Kıvırcık saçlım benim. Kıvırcık saçlım. Bonus. Bonus. Anne. Ne anne?
Chalo darwaza band karo. Assalamu alaikum.
Ayakkabılarını giydirelim. Rana bugün sen çoklu süt almışsın. Ama iyi yaptın, her gün her gün bakkala gitmek lazım oluyor. Bakkala gitmemiz gerekiyor.
Bu bu şey söyledim.
Ne aldın?
Yani muz,
Muz, elma, dilimli ekmek.
elma, ondan sonra dilimli ekmek.
Dilimli ekmek. Tamam.
Bu ne? Bu ne alıyorum? Zencefil.
Zencefil, evet zencefilimiz bitmişti.
Onda yüzünde bu
Süt. Bu ne?
peçete.
Peçete.
Peçete süt aldım.
Hmm.
Bunda yüzünde
Bu ne? Bant mı?
bu ne?
Kıyma.
Hmm.
Hmm, tamam.
Sen unuttun bence, sen ne diyorum? Ne dedim sen?
Unuttum biraz, aklımdan gitti. Yemek yiyelim mi? Ben ekmek falan yaptım.
Tamam ya, acıktım ya vallahi billahi.
Tamam.
Hmm.
Yiyelim o zaman.
Yemek yiyelim ondan sonra.
Görüşürüz.
Ondan sonra yeniden görüşeceğiz.
Evet, şu anda biz yemeğimizi falan yedik. Düşündük ki biraz Skina yengeye gidelim. Ee, biraz oturalım, sohbet edelim. Çünkü Skina yengenin biliyorsunuz abisinin oğlu muydu? Abisinin oğlu ölmüştü. O yüzden oradaydı bayağıdır. Dün yeni eve geldi. Biz de düşündük ki biraz gidip bir sohbet edelim falan.
Hatta bizim yanımda geldim.
Bizim yanımızda geldi.
Bizim beraber.
Beraber geldik eve.
Hey!
Aslında biz daha önce e, aynı evde yaşıyorduk ya, hani yan yanaydı evlerimiz. O zaman çok görüşüyorduk ama buraya geldiğimizden beri görüşemedik. O yüzden dedik ki bir gidelim, bir değişiklik falan olsun. İşte öyle biraz gidip oturacağız. Ondan sonra tekrar eve geleceğim. Öyle. Evet, biz şu anda gidiyoruz. Havada, havada görüyorsunuz çok fazla sis var.
Ee, hayır. Hayır.
Gözüküyor zaten sis oldu. Burada da ceketler satılıyor çocuklar için, büyükler için, erkekler için, kadınlar için. Ben de buradan ceket alacağım kendime, palto daha doğrusu. Ariç Fatma'ya bakın, kocaman ayıyı da götürüyor. Mege vada palu bir leke jana. Enu ya miskina yaad ay jande ha? İdhar motorcycle anda. Ben diyorum ki ayı, ayı da mı Skina yengeni özledi? Skina ammiyi özledi. Skina ammi diyor ya. Evet, gidelim, biraz bir değişiklik olur. Ondan sonra eve falan geliriz. Rana'yı da işe gönderirim. Hadi gidelim o zaman. Hadi hadi. Evet, biz şu anda Skina yengenin evine geldik. Burada oturuyoruz. Sohbet, muhabbet iyi gidiyor. İyi ki de geldik. Biraz değişiklik oldu. İnsan evde evde otura otura sıkılıyor gerçekten de. Ağaca tardet diyor.
Hmm.
Skina yenge de dün eve geldi zaten. O evde olmayınca sanki hiç canım istemiyor buraya gelmek. Bilmiyorum neden. Kendisi çok iyi kalpli. Bir de üzgün. Çünkü biliyorsunuz e, Skina yengenin de abisinin oğlu ölmüştü.
Hmm.
Öyle.
Evet. Biz eve geldiler.
Evet.
Bu ne yapıyorum?
Çocuklar için yumurta kaynatıyorum. Muhammed Emre'yi geldiğim gibi beşiğe koydum, uyudu.
Hmm.
Uykusu vardı, ağlıyordu. Bulaşıklarımı yerleştiriyorum onun dışında.
Hmm.
Öyle iş güç. Güzel geçti vakti, vakit. Çay içtik, ondan sonra sohbet ettik, muhabbet ettik. Geldik eve. Biraz değişiklik oldu. Arada sırada böyle gitmek lazım.
Değişiklik ya. Gün dün de bir değişiklik oldu. <laughs> Biz orada yani Nur abin Nur abiden hmm.
Tabii ya, dün de dün de değişiklik oldu. Bugün de değişiklik oldu biraz. Yani her gün aslında Rana bir değişiklik yapmak lazım. Bence.
Ya her gün değil.
İnsana iyi geliyor. İlaç gibi geliyor insana.
Sen ne zaman kimse de evde gidiyorum, geri geliyorum böyle oluyorum, sen sanki e, içinde bir şey girdim.
O neden oluyor biliyor musun? Çünkü ben evi dağınık bırakıp gidiyorum.
Hı. Bu ne be?
Eve gelince ben yorulmuş oluyorum. Aslında bir şey yapmıyorum ama misafirliğe gittiğimizde üstümüze böyle bir şey çöküyor böyle.
Hı.
Eve geldiğimde diyorum ki bu ne ya? Daha olmadı.
O zaman oldu.
Neden kapattın?
Oldu.
Olmadı. İyice bir pişsin, bırak şunu.
Ben de ben <laughs> diyorum oldu ya.
Rana'yla kavga yapıyoruz kamera önünde.
Oldu oldu. Bak.
Evet. Tamam oldu.
Hı.
Evet, hepinize vlogumuzu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Hepiniz iyi ki varsınız. İnşallah tekrardan yeni vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun hepiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Uzun zaman oldu bunu dememiştim. Lütfen sizler de beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hı. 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 Sen ne yapıyorsun?
मैं ऊपर रोटी खा रही हूँ।
Suda geldim.
<laughs> मैं रोटी खा रही हूँ।
Tamam tamam sen ye.
हल्की के बाबा रोटी पर खा रही हूँ।
Oy. Çal जा जा shoes pehno. Tamam. Bu ne yapıyorum be? Bak bu burada ne yapıyorum be? Bak ya. Oynuyorum bir de.
Sıcak suyunu ben şey yaparken bir tane yumurta düştü.
Biz şimdi dedim tamam bay bay. Şimdi ne oldu? Bir yeniden başladım.
Tamam, hadi görüşürüz. Bye.
Bay bay.